Hmm. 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 Aa, sabah olmuş. Günaydın. Ah, hemen yataktan kalkayım. Ah. Ay. Ay hala uykum var. Ay biraz daha yatacağım ya. Ay. Ah, yatak keyfi yapacağım biraz. Neyse neyse. Hadi kalkalım. Ay bugün kendimi garip hissediyorum ya. Sıcak gibi. Ay acaba ateşim mi var? Ay, ay şu camdan bir bakayım da. Ay. Belki sıcaklamam geçer. Ay. Ah. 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 Temiz hava iyi geldi. Ay göz bantım aşağı düştü. Ha. Neyse. Ay. Ay siz de sıcaklıyor musunuz arkadaşlar ya? Ben çok sıcaklıyorum. Ay bende bir şey var herhalde ya. Ay gideyim bir yüzümü yıkayayım. Ay bugün çok sıcak. Ay kafamı suyun içine sokasım var. Ellerimi de yıkayayım da dur. Ah. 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 Biraz rahatladım mı ne? Ay! Ay! Bana ne olmuş? Ay! Bu ben miyim? Bu ne böyle? Benekli benekli olmuşum. Ay çiğ tavuğa dönmüşüm. Ay bana ne olmuş böyle? Ay! Ay doktor getirin ay. Ay doktor getirin, bana bir şey oldu. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ay aşağı gideyim de bir doktor çağırayım. Ay başım da dönüyor sanki. Ay. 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 Ay düştüm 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 düştüm. Ay bana ne oldu böyle ya? Ay şu kanepeye çıkayım da. Ay. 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 Ay bana ne oldu böyle, yüzüm gözüm her yerim, ay kollarım bile ya. Her yerim benek benek. Ay doktor arayayım. Alo. Alo doktor. Doktor Mehmet Stefan, acil seni bekliyorum, lütfen koş. Çok kötüyüm, bana bir şeyler oldu. Yüzüm gözüm benek içinde çili tavuk gibiyim. Ay. Merhaba Mayacığım, nasılsın? Hiçbir şeyin yok. Aa, sen çiçek çıkarmışsın tatlım. Neden bu kadar huzursuz oluyorsun? Bu çok kolay. Bir hafta içinde geçecek, merak etme. Şimdi hemen kaşınmaması için sana krem süreceğim. Hepsi geçecek. Yanındayım ben, merak etme. Ay doktor, Doktor McStuffin, çok teşekkür ederim. Senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Ha, oley, iyileşeceğim. İyileşeceksin tabii ki canım. Şimdi hemen şöyle bir kremlerini sürelim.
Hepsini böyle bu şekilde kremlememiz gerekiyor. Çünkü kaşınmasını çok güzel bir şekilde engelleyecek. Hadi sonra sen güzel bir dinlen. Daha sonra bir de kahvaltı yaparsın. Kendine gelirsin. Her zaman yanındayım Mayacığım. Bir şeye ihtiyacın olursa yine ararsın. Görüşürüz. Doktor McStuffins. Çok iyisin, çok iyisin. Oh, kurtuldum. Ay öleceğim zannettim ya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay, bugün yalnız başıma bir video çekeyim istedim. Maya'yla küstüm biliyorsunuz ha. İnan ki bu sefer hayatta konuşmam. Bana ettiğini var ya, bana ettiğini arkadaşlar artık artık siz de biliyorsunuz. Gitti, beni bıraktı. Gitti, gitti beni bıraktı arkadaşlar, aklıma getirmeyin. Ay fenalık basıyor inan ki. Ay. <laughs> Neyse, neyse, neyse. Şimdi yanımda arkadaşlar bakın kim var. Ha? Tanıyor musunuz? Troller filminden Poppy. Kız, Poppy ne yapıyorsun, iyi misin? Kız şu neşenden biraz da bana ver kız. Kız hep dans ediyorsun kız. Hep sarılıyorsun, dans ediyorsun. Kız şu keyfinden neşenden biraz da bana ver kız. Ha? Ay Buse'cim merhaba merhaba. Ay sevgi her şeyin ilacı. İyi olmak, iyi düşünmek ve mutlu olmak. Bütün her şeyin ilacı burada. Ne dedi kız bu? Ne dedi bu şimdi kız? Bir şey anladınız mı? Ha? Sevgi her şeyin ilacıymış. Eee başka ne diyorsun bakayım? Ha? Filmde neler yaptın? Kız sen var ya kız. Kız ne de güzel dans ediyorsun öyle kız. Ha? Kız fıldır fıldır bir şeysin ha. Sevdim seni. <laughs> Teşekkür ederim. Kız Çalı'yla da pek iyi anlaşıyorsunuz ha. Filmde gördüm yani. Bayağı iyi anlaşıyorsunuz. Çalı seni çok seviyor kız. Evet, Çalı birazcık mutsuz ama. Sarılıyorum, onu da mutlu ediyorum. İyi olmak, iyi kalpli olmak her zaman kazandırır. Ne diyorsun şimdi kız? Ne diyorsun, ben şimdi Maya'yı affedeyim ha? Geçen gün beni aramış. Affet, ne olur affet, ne olur affet, ne olur affet. Ne affetmesi? Ha? O bana neler etti o? Oca Dolos, Oca Dolos Maya bana neler etti? Hey, herkese merhaba arkadaşlar. Ay Buse'ciğim ne yapıyorsun, iyi misin? Ay Poppy de buradaymış. Poppy'yi ne zaman getirdin ha? Ay bu bana mı dedi? Ay bu benimle yine konuşuyor ya. Ay kızım ben sana küstüm küstüm konuşmuyorum konuşmuyorum. Duydun mu? Ay Buse lütfen ya, lütfen özür diledim işte, lütfen. Lütfen diyorum ya arkadaşım, seni seviyorum, özür dilerim. Bir kere yaptık bir hata. Affettin mi? Ay Buse affet affet. Gerçekten affetmelisin. Sevgi her şeyin ilacı. Hadi gelin sarılalım. Ne diyor bu kız ya? Tatlı bir sarılmaya. Ay ikiye bir sarılalım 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 Sarılalım. Kız Poppy, senin hatırına var ya, hadi bu, bu defalık affediyorum Maya. İnan ki bir daha olsun. İnan ki bir daha olsun. Ay bir daha seninle konuşamıyorum. Bak bir gör. Bak bir gör. Ay tamam Buse, tamam tamam tamam. Ay teşekkür ederim. Hadi gelin sarılalım. Oh Poppy, saçın da mis gibi kokuyor. Ne kadar güzel saçların var. Bayıldım kız, bayıldım. Vallahi çok güzel ya. Ah pembiş pembiş benim saçlara bakın ya. Ay Buse, yani sana üzüldüğümden iyice saçları porsuk porsuk. Hiç kendime bakamadım yani birkaç gündür ya. Kız duydu inanma kız. Kız sanki yani normalde böyle ipek gibi saçları var da. <laughs> Bana üzüldüğünden bozulmuş sanki. Kız git deli. Zaten hep porsuk saçlıydın kız. Ay bana mı dedi yine ya? Ay bana mı dedi ya? Ay ya Buse hiç değişmeyeceksin sen ya. Ne? Yalan mı dedim? Yalan mı dedim ya? Yalan mı dedim? Kız Poppy. Kız gerçekten senin saçların ben yani itiraf ediyorum, senin saçların gerçekten çok güzel. Ha? Kız renkleri de çok güzel ha. Kız mutluyken mi pembe? Normalde yoksa rengi değişiyor mu? Ha? Ay ben çok mutluyum, hep mutluyum, hep neşeliyim. Dans etmeyi çok severim. Mutlu insanlar, keyifli insanlar yaşlanmazlar. Hep güzel kalırlar benim gibi. Ay ne dedi bu kız be? Ay bu da iyice kendini beğenmiş yok ha. Bize ne demek istedi kız bu? Bu bize yaşlı dedi, porsuk dedi var ya. Kız Maya duydun mu? Ay bu şey gerçekten onu mu demek istedi bu? Ay. Hayır arkadaşlar, sevgi her şeyin ilacı. Hadi gelin sarılalım. Filmimi izlemediyseniz izlemeyi de unutmayın. Göreceksiniz. Sevgi dolu insanlar her zaman mutluluk saçarlar ve hep mutludurlar. Ay. Neyse kız Poppy, yanında dura dura belki bize de seper senin bu huyların ha? Ne dersin? <laughs> Ay Buse sana hiçbir şey sepmez. <laughs> Benden söylemesi. Kız sen var ya. Ay. Bayram günü bile kasvet veriyorsun ortalığa. <laughs> Ay ne diyorsun ya? He bu arada arkadaşlar, o başımıza yaptığımız güzel berelerimiz vardı ya hani. Ay onlar da en çok Buse demişsiniz. <laughs> Maya var ya fesatlıktan çatladı. Ha? Şimdi sizin isimlerinizi söyleyeceğim. O Buse diyenlerim var ya. Ay öpüyorum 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 ya. Ay sanki Maya demediler. Ay sanki Maya demediler ya. Ay sanki herkes Buse demiş. Hiç de bile bir kere Maya da çok dediler. Benim şapkamı da e, kolumdaki o papatyaları da çok beğendiler. Ay kendini beğenmiş Buse. Aa kız açtım işte. Al, al hadi gelin bakalım. Hı. Maya daha mı güzel olmuş yazmış şu kız. Ay beyaz su yerliymiş. Kız seni var Kız seni bir yolarım var ya, gör o zaman. Ha. Neyse. Gıcık Buse yazmışlar sanki var ya şuraya da. Ay bunlar beni öldürecekler. Ay kıskançlıktan be, bir de beni kötülüyorlar ya. Buse yapmış. L P S Karamel T V. Çok teşekkür ederim. Buse demişler. <laughs> Buse. Bak Buse yazmışlar. Proit. Buse. <laughs> Oh. Buse'leri görüyor musunuz? Bak bak Buse'lere bak. Maya kırk yılda bir tane çıkıyor. Ah yorumların hepsini şöyle geçiriyorum ha. Ah. Ah. Bu arada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Beni seçen arkadaşlarım şöyle bakın bakın Buse. Buse'ye oy veriyorum. Binnaz Özkul. <laughs> İşte arkadaşlar Buse de Buse, Buse de Buse. Maya'ya üç beş tane yorum var. <laughs> Hepsini göstereyim de kimseye haksızlık olmasın yani. Ah, ah, hepsini geçiriyorum. İsminizi gördünüz mü kızlar? Ha? Buse Buse yazmışlar. Bakın bakın. Aa. Kız. Kız seni de burada sıkıştırdık ama idare et yani. Ay ne yapayım yani? Ne yapayım, beni beğenmişler. Kız Maya üzülme. <laughs> Bu defa yine ben kazandım. Ay bu hep kendini beğen, hep kendini beğen. Ben de söyleyeceğim ben de. L P S Şekerim T V Maya demiş. Dilek İnan Maya demiş. Eda e, Sosa Maya demiş. Ondan sonracığım arkadaşlar. Gülşen Ergün Maya demiş. Bir sürü kişi Maya demiş. Aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Hmm, e, Sahra Taş da Maya demiş. Canlarım benim. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben Buse gibi değilim. Buse'ye oy veren arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Aa, Buse'ye bakmayın siz. Biraz yani bulaşık bir arkadaşım Buse. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Pin'in dediği gibi. Hadi sarılalım. Aa, sevgi her şeyin ilacı.